Yığılca'nın Asar Köyü'nde meydana gelen olayda dün sabah saat 05 sıralarında ailesinin evde olmadığını fark ettiği Rabia Dur isimli 13 yaşındaki kız çocuğunun aranması için çalışma başlatılmış, gece saatlerinde evden ayrıldığı öğrenilen kız için köye giden AFAD ve DAKE ekipleri küçük kızın bulunması için çalışma başlatmıştı.
Yol verin.
Ailesi tedirginlik içinde küçük kızdan gelecek bir haber beklerken akşam saatlerinde valilik tarafından yapılan açıklamayla kayıp kızın bulunduğu bildirildi. Valilik tarafından yapılan açıklamada Düzce ili Yığılca ilçesi Asar Köyü'nde ikamet eden RD isimli kız çocuğunun 13 Eylül 2018 günü saat 20.30 sıralarında evi terk etmesi ve kendisinden haber alınamamasının ardından 4 Eylül 2018 günü saat 00.30 sıralarında Yığılca İlçe Jandarma Komutanlığı'na durumun bildirilmesi üzerine başlatılan arama çalışmaları kapsamında Düzce İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı İstakip Köpeği, istihbarat ve takviye arama unsurları ile Düzce ve Sakarya AFAD ekiplerinin katılımı neticesinde 4 Eylül 2018 günü saat 18 sıralarında bulunmuştur ifadelerine yer verildi.
Serbest gel.